Evet, hattımızda Erhan Bey var.
Evet.
Merhaba Erhan Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar Özlem Hanım. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun iyiyiz.
Kayseri'den arıyorsunuz. Kayseri deyince hemen pastırmalar, mantılar, her şey aklıma geliyor burada.
Evet. İstiyorsanız yollayalım. Canın sağ olsun.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Siz sağ olun. Evet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Özlem Hanım, benim durum biraz karışık. O yüzden sizi aradım. Şimdi benim kooperatiften evim çıktı. Şu an oturuyorum. Tapuyu almak için belli bir borç çıkarttılar bize. 37 milyar civarında. Biz de bunu krediyle almak istiyorum.
Şimdi Erhan Bey, doğru mu anlıyorum? Siz şu anda oturduğunuz, içinde oturduğunuz evi kooperatiften aldınız.
Evet. Evet, evimizi daha tapusunu almadık.
Evinizin daha tapusu çıkmadı.
Evet, evimizde şu an oturuyoruz ama tapuyu almak istiyoruz.
Evinizde oturuyorsunuz. Çocuk var mı? Evlisiniz diye anlıyorum.
Evet, evliyim. 3 çocuk var.
Allah bağışlasın. Çok güzel. Evinizde güzel güzel oturuyorsunuz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sıcacık evinizde. Bunun da her ay kooperatife bir para ödüyorsunuz.
Evet. Evet, 500 TL civarında para ödüyorum.
500 lira ödüyorsunuz. Bu para ne parası? Kooperatife olan borcunuz mu? Yoksa genel site aidatı mı nedir?
Bu aidat.
Aidat.
Bizim kooperatife olan aidatımız, bizim borçlarımız her sene hesaplanıyor.
Evet.
Her sene hesaplandığından dolayı borçlarımızda bir eksilme olmuyor. Her sene fiyatlarımız biraz artıyor. Geçen sene 38 bin liraydı borcumuz. Bu sene 37 bin lira kalmış.
Şimdi şöyle ben size bir bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Kooperatiflerin amacı şu. Kooperatiflerin amacı inşaat yapmak. Size tapuyu verdikten sonra da kooperatifler tasfiye olmak zorunda. Yani hukuken kooperatifin kendisi tasfiye olmak zorunda. Çünkü burada sizi artık amacı yerine getirdiler. Sizi ev sahibi yaptılar, tapunuzu da verdiler. Dolayısıyla benim size tavsiyem burada yönetim kuruluna gidebilirsiniz kooperatifin. Gittiniz, konuştunuz mu?
Gittim, konuştum. Kendileri bana bizler dediler ki kredi çekip tapunuzu alırsanız sizin için daha iyi olur dediler.
Evet, tabii bunu neye göre dediler? Şimdi Erhan Bey, her duyduğumuza öyle inanmayacağız. Dolayısıyla kendimiz bunun hesabını yapacağız. Şimdi diyelim siz gittiniz 37 bin liralık bir kredi aldınız bankadan. 37 bin liralık kredi aldınız.
Evet.
Biliyorsunuz bugünlerde kredi almak bir kolay değil, iki faizler yüksek. 37 bin liralık krediyi aldınız ne için?
Evet.
Gideceksiniz kooperatifin aidatlarını ödemek için. Şimdi burada bunun büyük bir masrafı var. Yani siz 37 bin liralık aldığınız krediyi diyelim bunu 5 senelik alsanız, yani 60 aya yaysak bunu sizin için. Bunun ödemeleri takribi olarak her şeyle beraber siz 70 bin liraya yakın bir para geri ödeyeceksiniz bankaya.
Şimdi genelde bu tavsiye ettiğimiz bir şey ne zaman? Ev alırken eğer ev kredisi alamıyorsak zaten size kooperatif, banka gibi ev kredisi açmış ve yavaş yavaş ödüyorsunuz.
Evet.
Şimdi zaten oraya öderken onun içinde faiz de vardır, her şeyi vardır. Ona yavaş yavaş öderken bankaya gidip oradan da üzerine %25-28 senelik faiz ödeyip 37.500 lira kredi almak size iki kere bu parayı ödettiriyor. Dolayısıyla benim size tavsiyem gidip bankadan yüklüce bir kredi almak yerine kooperatifinizle konuşun. Ben kaç ay daha bu 500 lirayı ödeyeceğim? Bunu bana net olarak hesabını çıkartın diye sizin hesabını önünüze koysunlar. Burada eğer hala tatmin olmadıysanız gene arayabilirsiniz ama benim size tavsiyem kooperatifin ödemeleriyle devam etmek ama burada şeffaflık çok önemli. Kendilerinden şeffaflık isteyin.